About, about the Frankfurt game, uh, yeah, we start well the game.
Frankfurt maçıyla ilgili evet iyi oynadık başta.
Uh, and after, you know, in this type of competition, uh, small details, little mistake make the game different.
Bu tarz e, mücadelelerde ufak detaylar, ufak hatalar e, maçın gidişatını etkileyebiliyor.
So we could win as well two nil uh, before that they score.
Yani orada onlar gol atmadan önce biz iki sıfıra da e, çevirebilirdik.
So, you know, this type of action, this type of details change the game.
Bu tarz aksiyonlar, bu tarz detaylar e, maçın gidişatını değiştirebiliyor.
So it's a really tricky game because I don't think we deserve to, to lose that wide score.
Gerçekten değişik bir maçtı. Yani biz e, o şekilde açık farkla kaybetmeyi hak ettiğimizi düşünmüyorum.
But it is what it is right now, and uh, we need to refocus on what we have to do and try to kill the game.
Şu anda e, daha tekrardan odaklanmamız gerekiyor ve e, maçları iyi bitirmemiz gerekiyor ve moral olarak da
And their moral, like their, their, yeah, their moral quite uh, early in the game.
maçın başından itibaren e, nasıl başladıysak o şekilde devam etmemiz gerekiyor.
But uh, now we cannot play the game again, but we have another game to face, and so we're gonna try to face it at the same way, at the same first thirty-five minutes that we had the, against Frankfurt, and even do better.
Şimdi yeni bir maçımız var önümüzde. Oradaki ilk otuz beş dakikadan daha bile iyisini yapmaya çalışacağız önümüzde. Biz pozitif bir şekilde yaklaşıyoruz bu maça.
We, we're gonna try to, to give our best. We got, uh, amazing players as well.
Elimizden gelenin en iyisini yapmak istiyoruz. E, çok iyi oyuncularımız var bizim de.
So we need to be focused on what we have to do and, uh, try to play the, the best Galatasaray football that we can to, to try to win, because, uh, at the end of the day we want to win, to want to get points, uh, even if it's a tough opponent.
Bizim de odaklanmamız gerekiyor yapmamız gereken şeye. Galatasaray futbolunun en iyisini yapmaya çalışmamız lazım kazanmak için. Çünkü günün sonunda üç puan almak istiyoruz biz, rakip zor da olsa.
So we believe in our team, uh, and, uh, we hope the, the biggest success for the, for this team this year.
Biz takımımıza inanıyoruz ve ümit ediyoruz ki bu takım e, bu sene gerçekten çok büyük şeylere imza atsın, başarılara ve herkesi e, gururlandıralım.
So everyone gonna be proud of us.
Evet, sorulara geçebiliriz.
As you know, l-, uh, I have few experience in my career.
Evet, e, bildiğiniz gibi
I've, I faced them many times, and, uh, I know what it's about.
kariyerimde evet çok e, deneyimim var. Birçok kez onlara karşı forma giydim ve e, onların nasıl bir takım olduklarını biliyorum.
Uh, I w-, we will try, because it's not about one player. There's no like key players.
Ya bir oyuncuyla ilgili değil burada.
We're gonna, not gonna say key players, because this game can, can be solved by a lot of players in, in, in our team.
Bir anahtar oyuncu diyemeyiz aslında çünkü yani bir oyuncuyla çözülemez bizim takımımız açısından baktığınız zaman birçok liderimiz var, birçok oyuncumuz var, e, kazanmak istiyorlar maçı.
We got like many, many leaders, many, many players who want to win the game. So, uh, I will, I will do my part as I always do.
Ben de kendim üzerime düşeni yapmak istiyorum.
Uh, we will try to make a, a good chemistry between us, because this game is gonna be about chemistry, about defending together, attacking together, and be, be really compact, because they're really aggressive and they're not gonna leave any, any, any space for us.
Kendi aramızda iyi bir kimyamız var ve bu takım bu maçta da kimya ile ilgili olacak bence başarısı. Birlikte hücum, birlikte savunma, gerçekten agresif olma ve herhangi bir boşluk bırakmama rakibe.
So, um, we will try our best. You know, we want to make proud the fans.
Biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.
We want to make proud. Uh, we want to be proud of ourselves.
Ee, takımın taraftarlarının gurur duymasını, kendimizle gurur duymayı çok istiyoruz.
So, yeah, uh, we will, we will try our best, like always, and, uh, expecting a, a comfortable game.
O yüzden elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bizim evde oynamamız bence bunun üzerinden bir e, kendimize güvenmemiz gerekiyor.
So I think they will be, they will be interesting the way they're gonna react about the, the defeat that they had.
Bence ilginç bir e, maç olacak. Nasıl bir reaksiyon gösterecekler?
So we need to be really, really prepared for them, because it's not gonna be easy.
Çok çok hazır olmamız gerekiyor onlara karşı. Çünkü kolay olmayacak.
They're not losing many games a year, so we do as well.
Onlar e, bir yıl içerisinde çok fazla maç kaybetmiyorlar.
We don't lose many games a year, so we need to, to, to be really concentrated and focus on what we're gonna do, because we're gonna face one of the best team in the world, and, uh, we want to show that we, we can be one of them as well.
Biz bir sezon içinde biz de çok az maç kaybediyoruz. Dolayısıyla çok konsantre olmamız lazım ne yapacağımızla ilgili. Dünyanın en iyi takımlarından birine karşı mücadele edeceğiz ve biz de onlardan biri olabiliriz diye bunu göstermek istiyoruz.